İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri. Bir Mr. Mikrofon programına hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Bugün de güzel tapmacalarımız var ve güzel atasözlerimiz var ve aynı zamanda tabak şirketinin güzel armağanlarını dağıtacak, kalın bizimle. Merhaba.
Merhaba hayatım.
Gözüm necəsən?
Sağ ol, var olasın.
Necə geçer Ramazan?
Hamdolsun 100.000 kere.
Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden.
Bəli.
Tapmacamızdır. Sen hiç deva görüpsən?
Taban.
İyiydi. Deva necə dişi var?
32, 34, bir belə şeydi.
Ya 32 ya 34.
34.
Son cevap?
Bəli.
İyi taptı özün. İyiydi. Bir insan var, sen göresen özün ama özü görmez seni. Kimdi bu?
Gölge.
Yo. Gölge insandı. Güzgü?
Bəli.
Yo.
Bildim.
Ne düşün?
Sen söyle bize.
Ben hakikaten bu. Ben necə oldum sana?
Bilmiyorum.
İyiydi. Atasöz soram sana, ben soram sen benim tamamla özün.
Bəli.
Atasözümüz de dağ dumansız olmaz, insan da
Belsiz olmaz.
belsiz.
Olmaz.
Yo.
Bana bilmiyorum.
Neyse biz ben uttu indi.
İnşallah.
Gözüm biz senden çok teşekkür ederiz.
Memnunum sizden.
Tabak şirketine güzel armağanımızı vererek sana.
Memnunum sizden. Taban siz alamı güldürüp siz her vakit. Var vakit alamı gönlüne safa salıpsınız. Memnunum sizden evde odam.
Çok teşekkür ederiz.
Var olasın. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Gözüm.
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Güzel bir tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız dire. Bir insan var, sen göresen özünü, özü görmez seni. Kimdi?
Özü görer mi hani?
Yok, sen göresen özü, özü görmez seni. Tamam tersi anladım. Ama ne oldu şey? Sen göresen özünü, özü görmez seni.
Bilmiyorum vallahi.
Buna boş ver. Devanın. Evet, elbette siz deva görüp kasapsınız yani. Deva ne dişi var? Bir tapasa var hayatımız gider.
E bundan basit var. 32.
Az kaldı, az, az.
Yok.
Bana gel bir deva kesipse iki dişin çekipti.
30 arası. <laughs>
<laughs> Yok, 34. Görsen. 34. 34.
34'te. Ben de belki 32'dir.
34. İyiydi. Atasöz soram sen benim tamamla özün. Atasözümüzdür. Dağ dumansız olmaz, insan da neysiz olmaz.
İnsan. Vallahi bilmiyorum.
Dağ dumansız olmaz, insan da hatasız olmaz.
Hatası olmaz. Tamam.
Orhan Baba ne deyipti? Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni. Tamam.
Tamam.
Gözüm sana çok teşekkür ederiz. Tabak şirketine güzel bir armağanımız var, armağanı verek sana.
Çok güzel program inşallah. Her bakarız.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gözüm ne desen?
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Gözüm güzel bir tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız dire. Devanın neçə dişi var?
Devanın neçə dişi var? İnsanda 32 var. Bəs deva. Zannederim 35, 34.
35 yoksa 34?
4, 4, 4, 4 diye.
34.
Sağ olun.
Çok doğru. Vallahi ben de bilmiyorum. Tamamdır galat 35 bas yani ben böyle geldi yani. Ay nehne ay ne zaten galat olsun.
İnsanda 32'dir, daha bilmiyorum. <laughs> Tahammül programı.
Gözüm bir insan var sen göresen özün ama özü görmez seni. Kimdi bu insan?
İnsan yoksa eş.
Yok insan insan.
Ben görərəm özün. Kölgəm?
Yok.
Mən görərəm özün, özü görməz məni. Xatirimə gəlmir. <laughs> Mən məmnunum sizdən.
Neyse gözüm biz sana çok teşekkür ederiz. Tabak şirketinde güzel armağanımız var. Armağanı verek sana.
Allah razı olsun. Tabak şirketinden, cümləvuzdan muvaffaq olasınız. Allah cümləvuzu afiyet etsin. Bu dünya ve ahirette.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar olsun. Ümmet Muhammed inşallah.
Allah razı olsun.
Başa beraber.
Çok sağ ol abim. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Ne var gözüm?
Sağlık hayatım sen.
Sen niye etsen orada? Gel buraya. Çık yukarıya. Aferin. Gözüm tapmacamız var sonra sana. Tapmacamız dire.
Bəli.
Devan nesi dişi var?
Necə?
Devan nesi dişi var?
Devenin dişi yoktu.
Ne? Bana belli oldu. <laughs>
Ne? Divan dişi nece yoktu? Ne diyorsun sen ben kuvvetliyim ben sana.
Kuvvetlisan?
Ha.
Kaç kilo?
Ben sana sorup sen bana sor. Yalla. Selam.
Devan nesi dişi var?
Sütü?
Ne sütü?
Ha.
Direm devan nesi dişi var?
Ne şil var?
Ne?
Ne şil anvağı var?
Bas bas bas. Biz
Bak ne? Ya ben anladım ya bana anlamıyorlar bugün. Nerede mesela?
Şu ne var?
Ne var?
Divan.
Ben ne var soruyorum? Direm devan nesi dişi var?
Dişi?
Ha diş diş.
Ha diş, sana diş.
Ben daha ne direm sabahtan Allah aşkına.
Diş takriben 28.
Takriben yani takriben عمي يعني ننزا كلا والله الله ده
Sen 28. 28. Bana da 38.
38 sen de nanzadı.
Say 9 bu yandan 9 yandan.
Sayak hani deva hani. Baba bir deva getirin bizim için.
Divanı. Yok ya buzav kellesi var.
Ne bu zavı? Ben neyse bundan vazgeç.
Evet.
Bir sıra düşüyorlar, yukarı düşüyorlar, aşağı düşüyor olmaz özünde.
Ne? Bir dakika dur ne?
Divanı da siyah.
Yukarı düşüyorlar özünde.
Aşağı dişi yoktu yani devanın.
Olmaz he, aşağı olmaz he.
Yok baba yok.
Olmaz yukarı düşüyorlar.
Ben sana sorum. Divanı da siyah.
Andaliyetler mi bunlar? İyiydi. O birisi sorum sana dur.
Evet.
Bir insan var, sen göresen özü, özü görmez seni. Kimdi?
Şey çölcü
Yok.
Başı nerede? Özü beni görmen, özü görmem.
Sen göresen özü, özü görmez seni.
Ben göremedim.
Sen
Bilmirəm vallahi.
bir de düşünün.
Köy
Çor.
Ne?
Çor.
Kopya gel sen kopya. Ne var hakkına gelip sen o. Ya tükenua.
Eyşi çor.
Vallahi taptı.
Eydi bir televizyonda ne koysa ha size kalın abi.
Biber.
Aferin.
Daha yala yala sor yala sor.
Çoxum merak edin yazır.
Yala sor yala yala sor.
<laughs> İlaha
Sorak meydana.
الإنسان بلا قوات سقطي يوما قوات سقطي.
ما قوات sıktım. Demem sen hakkına gelem.
Ya size بعد سلسي شيء.
Ne?
<laughs>
Neyse gözüm Ali 2 lira hazır bizim hayatım.
Hayatım. Hayatım. Allah ömrünüzü uzun etsin.
Neyse Allah razı olsun hayatım. Ben özüm de verdim sordum, özüm bilmedim ne cevap aldım.
Güzel hayırlı Ramazan olsun size.
Cümlemizi hayatım.
Dağlarda bir senece çıka düş olmaz. Biz yani bir tabak bir yukarı olar yani.
Şimdi vazgeç diye orada bitti mevzu, biteceğiz mevzu. Gözüm güzel tapmazamı, vallahi hiç saçtım. Güzel tabak şirketler armağanımız var.
Memnun, sağ olasınız. Teşekkür ederim. Kadronuza, televizyon memnunuz. İnşallah Ramazanınız kabul olsun.
Sağ ol hayatım. Sen o.
Çok memnunuz. O Ramazanınız kabul olsun. Barakallah bik.
Hepsi.
Hayatımız sağ olasın.
Bilsen kimi benzedim seni?
Kime?
Hitler'e Kur'an.
Eyvallah. Ben Hitler Türkmendi. <laughs>
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba babam, hoş geldin.
Necəsən?
Gözüm zaten.
Gözüm güzel tapmazamız var sorak senden. Tapmazamız dire. Sen hiç kasapsan tamam?
Bəli.
Sen kabul ne yemeği? İşte biliyorum setleri.
Vallahi bilmem yok. O
Hiç deva kasipsen?
Yok.
Daha sen ara kasapsan sen.
Ben bes et satarım, kesmem. Haram kana girişmem.
Deva nerede? Şeyde. Devada ne var? Et yoktu.
Yok. Bəli.
Ya daha nerede?
Salaş.
Kesmeyip sen?
İliş.
İliş. Deva nesi dişi var?
Devanın?
Heh. Kopya gel orada.
İstemez 34 tane de. Dese demese.
Kopya geldi.
İliş, yela. Mutafırım sen kopya geldi.
34.
Ha.
Vallahi taptı aferin sana. Vallahi kopya geldi bas kabiye.
İyi.
İyiydi.
Aziyetsin bile.
Böyle.
Ragut satır tapandı.
Tapanda o işler bende. Bir insan var sen
Beraber gel.
kesme kesme. Bir insan var sen göresen özünü özü görmez seni kimdi?
Salaş. Çölgev.
Böyle.
Çölgev.
Yok.
Nece yok?
Yok.
İliş.
Yok.
Nece yok?
Yok.
Çor. <laughs>
Şor. Engelli daha doğrusu. Buradan saygı salamımız engellilere.
Daha.
Sana bir ayrı tapmaca sorum. Misli iş rakamı göre.
Vallahi ben toptan başım çıkmadı. Usta Abbas'ın başı çıkar. Usta Abbas misli şu an girer.
Usta Abbas kamu diyor, kamu diyor. Usta Abbas kamu diyor. Ha.
Harbadı.
Yok.
Be.
Yok.
Ayon işdacı.
Nece? Vay şey etme demem. Yo yo hayatım. Yo yo hayatım.
Hallet mevzu, hallet.
Yo hayatım. Yo yo Vallahi yo. Misli iş rakamı göre.
Bilmiyorum.
Bir düşün.
İlişme bilmiyorum.
<laughs> Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz.
Hoş geldin.
Tabak şirketi güzel armağanımıza var, armağana koyarak sana.
Memnunum senden ciğerim, gözümüz açıldı.
Hayatım. Arkadaşlar bizden ayrılma. Gözüm güzel bir tapmazamız var sorak senden. Tapmazamızdır. Sen hiç deva görüpsen?
Ben ha.
Güzel. Deva ne dişi var?
34.
Bəli?
34.
Necə bildi o?
Vallahi <laughs> başıma geçti.
<laughs> Ey be insan ne dişi var?
32.
Ha vallahi aferin. Eydi. Messi.
Evet.
Neçə rakam girer?
Messi. Valla bu sualı çay sorsan kimse bilmir. <laughs> Maradona taklit edir.
Yok.
Ben sevmem diyorsun ha.
Yok yok.
Vallahi ben Realiyim.
Ne diyorsun Allah aşkına? Neyse boş ver buna. Bak seveceğim seni koyma sevim seni. Daha sevmem seni. İyiydi. Bir insan var, sen göresen özün ama özü görmez seni. Kimdir?
Bir insan var ben göremezim.
Özü görmez seni.
Çölce.
Yok.
Bunlar hardan getirip sen kurbanı oğlum.
Vallahi çok hassas aslında. Neyse biz sana çok... Böyle?
Kamera.
Kamera. Yok. Ömer kamera? Yok. Yok.
Aferin Ali. Danışma düzce. <laughs>
Aferin Ali. Gözüm sana çok teşekkür ederiz.
Çok memnunum sizden.
Tabak şirketi güzel armağanı verdik sana.
Sağ olasınız. Şirkette baktığında memnunum. Aynen daim uşaqlarıdılar.
Yok baba yok.
Vallahi.
Sımdılar. Allah razı olsun. <laughs> Gözüm çok sağ ol.
Sen sağ olasın. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Başım üzerine.
Teşekkür ederiz. Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba gözümüze.
Necəsən?
Sağ olasın, var olasın.
Sen. Neydi yuxudan kalkıpsan?
Vallahi yorğunluq be ne dağı.
Kayıt çəkibsən ne olup?
Biz geceler işlərik, gece adamı.
Ha, Geceler yarim oldu. Anam anam garibem. Gözüm tapmazamızdır. Başım üzerine. Tapmazamızdır. Bir insan var. Dayı ne dayı? Senin dayım aldı benim. Ne vardı? Bir insan var. Sen göresen özü, özü görmez seni. Kimdi?
Bir insan var.
Sen göresen özü ama özü görmez seni.
Çordu.
Böyle?
Çordu.
Kör engelli. Aferin. Çok doğru. İyiydi. Sen hiç deva görüpsen?
Deva. Adam var deva görmeyip.
Deva ne dişi var?
Deva neçə dişi var?
Beşerin 62'yi var, devanın 64'ü var.
Bilmiyorum, ben sana soram.
64.
34? Vallahi taptınız, aferin sana. Kopya geldi savcı.
Yok vallahi.
Düz söyle, düz bak, düz söyle, düz söyle.
Yok, bakın zaten beşer görmüyorlar.
<laughs> Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz. Tabak şeker daldı. Ah diyen adam daldı ki ben inanmıyorum. Kur'an hakkı daldı. İyiydi.
Nasıl, bu nerede?
Nerede?
Hı?
Bu madalyamdı. Bu da tabakın baharatlarıdır.
Ha. Tamam.
Hiç gel sen.
Bel vallahi.
Çok sağ ol gözüm. Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Evet değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, bugün de bir Mr. Mikrofon programının sonuna erdik. Tabii ki burada sormuş idik dedik, tapmacamız bir insan var. Sen göresen özü seni görmez, tabii ki o da engellidir, kördü yani. Onun yanında ayrı bir tapmacamız var, sordu dedik. Devanın neçə dişi var? Devanın 34 dişi var imiş. Onun yanında her zamanki sorumuz o da misi nişin rakamon girer. Bunu hiç kimse tapmır ve tapmayacaktı da. Onun yanında da güzel bir atasözümüz var, soru dedik. Dağ dumansız, insan hatasız olmaz. İnsanlardan güzel sohbet ettik, güzel eğlendik, güzel şakalaştık, güzel keyif ettik. Onun yanında aynı zamanda tabak şirketi güzel armağanlarını dağıttık. Bugünlük bu kadar. Yarın Mr. Mikrofon görüşmek üzere. Eyvallah.